SahipsizlerDizisi final mi yapıyor yoksa büyük bir sürpriz mi geliyor? Son günlerde herkesin dilinde Sahipsizlerin akıbeti var. Final mi geliyor yoksa dizi yeni bir döneme mi giriyor? İzleyicileri şaşırtan olaylar, karakterlerin beklenmedik değişimleri ve dizinin geleceği hakkında bomba gibi iddialar var. Peki bu iddialar ne kadar doğru? Ayrıca dizinin en sevilen karakterlerini yakından inceliyoruz. Cihan'ın gizli geçmişi, Asya'nın beklenmedik değişimi ve Ferit'in büyük sırrı derken yeni bölümlerde neler olacak? Büyük bir veda mı geliyor? Tüm detayları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi Sahipsizlerin gizemli dünyasına birlikte dalalım. SahipsizlerDizisi final mi yapıyor? Yeni bölümde neler olacak? Karakterler hakkında şok eden detaylar. Dizinin genel hikayesi, Sahipsizler neden bu kadar sevildi? Sahipsizler, adından da anlaşılacağı gibi hayatta kaybolmuş, yalnız kalmış, adeta sahipsiz hisseden insanların kesişen yollarını anlatan yoğun dram yüklü bir hikaye. Karakterlerin geçmişleri, iç dünyaları ve yaşadıkları travmalar o kadar gerçekçi işleniyor ki izleyiciler kendilerinden bir parça bulabiliyor. Dizinin başarısının sırrı da işte burada yatıyor. Gerçeklik, duygu ve derinlik. Her karakterin geçmişi, psikolojisi ve verdiği savaşlar var. Bazıları kaybettikleri ailelerini ararken bazıları geçmişleriyle yüzleşmeye çalışıyor. Dizinin en büyük gücü seyirciye "ben olsaydım ne yapardım" sorusunu sordurabilmesi. Fakat büyük soru şu: dizi bu derin hikayeyi sürdürmeyi başarabilecek mi yoksa reyting savaşında kayıp mı verecek? Karakterler ve şok eden değişimler. Her güçlü dizinin temelinde unutulmaz karakterler vardır. Sahipsizler de bu konuda oldukça iddialı. Fakat bazı karakterler büyük değişimlere uğrayabilir. Yeni bölümlerde hangi karakterin kaderi değişecek, kim diziye veda edecek? İşte karakter analizleri ve tahminler. Bir Cihan, soğuk, mesafeli. Ama yüreğinde büyük bir acı. Cihan, dizinin en karmaşık karakterlerinden biri. Sert duruşu, mesafeli tavırları ve geçmişiyle yüzleşmekten kaçışı onu hem gizemli hem de tehlikeli kılıyor. Başta sadece sert bir adam gibi görünse de zamanla aslında içinde büyük bir kırılganlık taşıdığını görüyoruz. Ancak son bölümlerde Cihan'ın hikayesinde büyük bir dönüm noktası olabilir. Senaryo ekibinin karakterin geçmişiyle ilgili bomba etkisi yaratacak bir sırrı açıklayacağı konuşuluyor. Eğer bu doğruysa Cihan'ın duruşu tamamen değişebilir. Peki bu durum karakteri daha mı güçlü yapacak yoksa onu tamamen yıkacak mı?
2. Asya. Hayata meydan okuyan kadın. Asya dizinin en çok konuşulan isimlerinden biri. Güçlü, inatçı, ayakta durmayı başaran bir kadın. Ancak onun hikayesi de tam bir trajedi. Geçmişte yaşadığı acılar onun içindeki nefreti ve kırılganlığı besliyor. Fakat izleyiciler Asya'nın daha fazla acı çekmesini istemiyor. Yeni bölümlerde Asya için büyük bir umut ışığı doğacak mı? Son gelen kulis bilgilerine göre Asya karakterine romantik bir hikaye eklenebilir. Eğer bu doğruysa karakterin dizi içindeki dinamikleri tamamen değişebilir. Ancak Asya aşkın peşinden giden biri mi yoksa geçmişiyle yüzleşmek zorunda mı kalacak? 3. Ferit. Karanlık geçmişiyle yüzleşmeye hazır mı? Ferit dizinin en gizemli karakterlerinden biri. Onu bazen bir kahraman, bazen de bir anti kahraman olarak görüyoruz. Aslında içinde iyilik barındırsa da geçmişinin onu sürekli geriye çektiğini izliyoruz. Ferit'in sırları açığa çıkınca sahipsiz ruhu nihayet huzura kavuşacak mı? Yoksa bu sırlar onun en büyük felaketi mi olacak? Yeni bölümde bizi neler bekliyor? Dizi her bölümde seyirciyi daha da içine çeken gelişmelerle dolu. Son bölümlerde karakterler arasındaki gerilimler iyice arttı. Fakat asıl bomba yeni bölümde patlayacak gibi görünüyor. İşte bazı tahminler. Büyük bir vedaya hazır olun. Senaryo ekibi reytingleri artırmak için önemli bir karakteri diziden çıkarabilir. Bunun Ferit olabileceği iddia ediliyor. Eğer bu doğruysa dizinin dengesi tamamen değişebilir. Aşk, nefret ve intikam arasında kalan karakterler. Asya ve Cihan arasında yeni bir gelişme yaşanabilir mi? İki karakterin ortak geçmişleri onları tekrar bir araya getirebilir mi? Geçmişin gölgesi. Bazı karakterlerin geçmişiyle ilgili yeni sırlar açığa çıkabilir. Özellikle Ferit'in sakladığı sır dizinin en büyük dönüm noktası olabilir. Final yaklaşıyor mu? Yapım ekibinin diziyi ikinci sezona taşıma konusunda kararsız olduğu konuşuluyor. Eğer reytingler istenen seviyeye ulaşmazsa dizi beklenenden erken final yapabilir. Final gerçekten geliyor mu? Sahipsizler dizisi son dönemde reytinglerde dalgalanmalar yaşasa da hala sadık bir izleyici kitlesine sahip. Ancak yapımcıların reyting savaşında YT güçlü kalabilmesi için senaryoyu daha da çarpıcı hale getirmesi gerekiyor. Eğer izleyiciyi şaşırtacak büyük bir değişim gelmezse dizi erken final yapabilir. Peki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Dizi final yapmalı mı yoksa devam etmeli mi? Hangi karakterlerin hikayesi seni en çok etkiliyor? Yeni bölümlerden beklentilerin neler? Sahipsizlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Peki sen final iddiaları hakkında ne düşünüyorsun? Dizi devam etmeli mi yoksa artık veda zamanı mı? En sevdiğin karakter kim ve yeni bölümlerden beklentin ne?
Yorumlarda fikirlerini paylaşmayı unutma. Eğer videoyu beğendiysen like atmayı, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Magazin Perdesi'nden sevgiler.